Evet dostlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün bir site incelemesi yapıyoruz. Dediğim gibi inceleme yapıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sitemiz ismi arabian.iq.com. Burada kayıt adresine geldiğiniz zaman e-mail adresinizi ve şifrenizi girip davetiye kodunu girdikten sonra sign up tuşuna basabilir ya da telefon kısmından da kayıt olabilirsiniz dostlar. Ben zaten siteye kayıt olduğum için şimdi bir giriş yapayım. Sonrasında siteyi tanıtmaya devam edelim. Evet dostlar, siteye giriş yaptım. Burada gördüğünüz gibi duyurular kısmında bizi karşılamışlar. Burada promosyon linklerini koymuşlar. Kendileri hakkında bilgiler vermişler. Burada kayıt olduktan sonra 12 USD'lik bir bonus kazanacağımızı ve minimum yatırım tutarının 8 USD olacağından bahsetmişler. Ve Telegram müşteri hizmetlerinde adresini koymuşlar buraya. TRC adresi, TRC bandında çalıştıklarını söylemişler. TRC20 bağında USD bazında. VIP level'larının 120 gün süreceğinden bahsetmişler. Burada aynı şekilde çekimlerde de 1 ile 5 dakika arasında olacağını ve minimum çekim tutarının 1.6 USD olduğunu söylemişler dostlar. VIP 1 olmamız için biraz önce söyledik, 8 USD olmamız gerekiyor ve günlük kazancımız 1.60 USD olacak. 24 USD'lik bir yatırım yaptığımız zaman da VIP 2 oluyoruz ve 2.4 USD günlük kazanç sağlamış oluyoruz dostlar. Bu şekilde VIP level'larını takip edebilirsiniz dostlar. Burada yine aynı şekilde referans ödüllerinden de bahsetmişler. İlk level'da %12, ikinci level'da %3 ve üçüncü level'da %2'lik komisyon ödülleri alacaklarını söylemişler. Takım ödüllerinden falan da bahsetmişler. Siz buraları daha detaylı bakarsınız zaten. Dil seçenekleri bulunmakta dostlar. Gördüğünüz gibi burada App Download kısmından siteyi indirebiliyoruz. Depozito kısmından para yatırma işlemlerimizi yapıyoruz. Copy adres kısmına geldiğimiz zaman buradan gönder dediğimiz zaman Tether USD bazına buraya yapıştırma işlemimizi yapıyoruz. Sonrasında USD miktarına girdikten sonra gelip buraya Recharge Completed demeyi unutmayın dostlar. Sonrasında Mission Hall kısmında şu anda VIP 0'ım ve işlemlerimi VIP 0'dan devam ettireceğim gördüğünüz gibi. Burada Membership List var. Diğer kullanıcıların kazançlarını takip edebiliyorsunuz dostlar. Team kısmına geldiğimiz zaman Invitation kodu ve referans linkiniz bulunmakta. Buradaki bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaştığınız zaman level'lar atlayacaksınız dostlar. Sosyal medya hesaplarınızdan TikTok, Twitter, Telegram, Facebook üyelerden paylaşım yaptıkça daha fazla kazançlar da sağlayabilirsiniz. VIP geldiğimiz zaman burada biraz önce anlattım ama tekrardan bir üstünden geçelim. VIP 0'ım şu anda, günlük kazancım 0.06 USD olacak. Hiçbir yatırım yapmadım. Günlük task hakkım 1 ve aylık kazancım 1.80 USD olacak. VIP 1'de 20 USD'lik bir yatırım yaptığımız zaman günlük kazancımız 1.60 USD, aylık kazancımız 48 USD'ye çıkmış oluyor dostlar. Bu şekilde <clears throat> işlemlerimizi takip edebilirsiniz. <clears throat> Burada VIP sıfırımıza girelim. Bir tane işlemimiz var zaten. Onu da yapalım. Go to finish diyoruz. Hızlı bir şekilde işlemimizi hallediyor. Başarılı bir şekilde gerçekleşti ve bakiyemiz şu anda 12.06 USD oldu dostlar.
Burada dostlar, withdraw kısmına geldiğimiz zaman da para çekim işlemlerinizi buradan yapıyoruz. Burada quota kısmına minimum 1.6 USD çekebiliyoruz gördüğünüz gibi. Burada işlemimizi yazıp Tron adresini yazdıktan sonra USD bazında sonrasında şifremizi girip confirm tuşuna basmamız yeterli oluyor dostlar. Ben zaten siteye burada gördüğünüz gibi tanıttım. Site bu şekilde gördüğünüz gibi. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben de inceleme yapıyorum sizin gibi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dostlar.